Merhaba, terazi ve yükselen burcu terazi olanlar, iki bin on altı yılını değerlendirdim sizler için. Ee, şimdi onu aktaracağım. Öncelikle, e, tutulmalar var, yine her yıl olduğu gibi ay ve güneş tutulmaları olacak. Yine Merkür gerilemesi söz konusu olacak. Peki bu, e, konular sizi hangi alanlarda etkileyecek? Hemen başlayalım anlatmaya. Öncelikle öncesinde yaptığım çalışmada hani bu yıl sizin için en spesifik konular nelerdir, e, diye baktığımda, neler, hangi konularda daha çok etkileneceksiniz ya da olaylar yaşayacaksınız diye kontrol ettiğimde, çalıştığımda hizmet ettiğiniz konular, e, çalışma ortamınız, günlük yaşamınız, günlük düzeninizle alakalı konularda bir çaba göreceğiz bu yıl sizinle alakalı. Bazı bitişler, yer değişiklikleri, belki yeni bir iş kurma, e, veya işten ayrılma, başka bir işe geçiş yapma gibi çalışma ortamınızda bir takım değişiklikler yapabilirsiniz. Evle alakalı bir takım düzenlemeler yapabilirsiniz. E, farklı bir toparlanma, e, taşınma söz konusu olabilir. Bununla birlikte rahatsızlıklar, bazı psikolojik rahatsızlıklar gündeme gelebilir. Kendinizi sürekli olarak bitkin, yorgun, yani sürekli olarak demeyelim de zaman zaman bitkin, yorgun, e, huzursuz hissedebilirsiniz. Bilinçaltınızla alakalı bazı korkular su yüzüne çıkabilir. Bazı korkularınızla yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Bazı rüyalardan hoşlanmayabilirsiniz. Kabusa dönen rüyalar görebilirsiniz. Bu biraz canınızı sıkabilir. Ee, bunun dışında özellikle yılın ikinci yarısından itibaren dış görünüşünüzle alakalı, e, değişimler söz konusu olacak. Yani iki bin on altı yılının Eylül ayından itibaren, e, daha farklı bir bakış açısına sahip olacaksınız diyebilirim. E, biraz daha korumacı, biraz daha sakinleşmiş, biraz daha olgun bir bakış açısı. Özellikle ikili ilişkilerinizle alakalı konularda, e, çok farklı bir bakış açısına sahip olacaksınız diyebilirim. Hayatınızda birçok konunun değişikliğe uğradığı bir zaman dilimi olabilir. E, bu sizin tarafınızdan olması muhtemel gibi gözüküyor şu an için. Yani, e, bir ayrılık yaşayabilirsiniz, taşınma yaşayabilirsiniz, iş değiştirebilirsiniz ama bunlar daha çok sizin iradi durumunuza bağlı gibi gözüküyor, e, bu haritada. Yani dışarıdan bir etken size karşı olacak ani bir hareket yerine sizin başlatacağınız bir olaydan bahsediyorum. Öncelikle <clears throat> pardon, Her yıl için yine önemli temalardan olan tutulmalardan bahsetmek istiyorum. Bu yıl tutulmalar hangi burçlarda gerçekleşecek ve sizi nasıl etkileyecek? Ee, ilk önce dokuz Mart tarihinde yılının, yılın ilk tutulması gerçekleşecek ve Balık burcunda olacak bu tutulma. Ee, güneş tutulması olarak gerçekleşecek sizin altıncı evinizde, yani hizmet ettiğiniz konular, iş yeriniz, çalışma ortamınız, size hizmet edenler, e, işinizle alakalı konular gündeminizde olacak. Burada bir aydınlanma yaşayabilirsiniz bu dönemde ama altı ay içerisinde etkisini gösterecektir bunun etkisi. Yani <clears throat> burada gerçekleşen güneş tutulmasında bu zamanda bir adım atarsanız eğer, yeni bir girişimde bulunursanız eğer altı ay sonrasında veya altı ay içerisinde bunun sonuçlarını görecek olma ihtimaliniz yüksek olacaktır. E, çünkü güneş tutulmaları etkilerini daha uzun sürelerde gösteriyorlar. Ay tutulmaları gibi daha çabuk e, hemen o ay içerisinde yaşamıyoruz etkilerini. yirmi üç Mart tarihinde burcunuzda bir tutulma gerçekleşecek. Bu ay tutulması olacak. Bu tutulmayla birlikte biraz fazla gerilebileceksiniz. Çünkü ay tutulması beş dolunay gücünde bildiğiniz gibi. Dolayısıyla biraz daha fazla gergin olabilirsiniz. Ani kararlar verebilirsiniz. Ani bitişler söz konusu olabilir. Fevri davranmamanız gereken bir süreç aslında. Daha dikkatli, daha sakin, kontrollü olmaya çalışmanız gereken bir dönem. on sekiz Ağustos tarihinde Kova burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Kova burcundaki bu ay tutulması da sizin e, yetenekleriniz, yaratıcı yeteneklerinizle alakalı aşk, çocuklarınız eğer varsa veya eğlendiğiniz, zevk aldığınız, keyif aldığınız konular, hobilerle alakalı konularda bazı şeyleri görünür kılacak diyebilirim. Yani somutlaştıracak. Belki uzun süredir hobilerinize yönelik bir adım atmayı düşünüyordunuz ya da yeteneklerinizle alakalı mesleki bir yola giriş yapmak istiyordunuz. Bunlarla alakalı sonuçlar görebileceğiniz, destek görebileceğiniz bir ay tutulması olacak bu. Ama aşkla alakalı konularda da gizli kalmış durumların ortaya çıkması, görünür olması muhtemel olabilir. Ee, bazı ayrılıkların yaşanması da bu süreçte mümkün olabilir. Ayrılık olmasa bile aşk ilişkilerinizde biraz zorlayıcı birkaç gün, hatta e, bir on beş gün kadar geçirebileceksiniz o tarihte diyebilirim. Çatışmalı bir <clears throat> e, görüşme söz konusu olabilir. bir Eylül tarihinde Başak Burcu'nda bir e, güneş tutulması gerçekleşecek. Bu yine sizin on ikinci eviniz. İşte burada bazı rahatsızlıklar devreye çıkabilir. Çevrenizle alakalı bazı kişilerin rahatsızlıklarını öğrenip üzülebilirsiniz. Resmi kurumlarla ilgili bazı işleriniz varsa bunlarla alakalı bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ee, sağlığınızla alakalı ihmal ettiğiniz konular varsa onların üzerine eğilebilir. Ee, yeniden bunları gündeme getirmek isteyebilirsiniz.
Yakın akrabalarınızla veya ailenizle alakalı konularda da biraz stresli günler geçirebilirsiniz. Burada korktuğunuz, içinize hapsettiğiniz, bilinçaltınıza attığınız her ne varsa bu tutulma süreciyle birlikte bu korkularınızla yüzleşme olasılığınız da muhtemel olacaktır. Yine bilginiz olsun. Ee, sonrasında ise yine Balık burcunda bir bu sefer de ay tutulması gerçekleşecek on altı Eylül tarihinde. Fakat bu ay tutulmasına baktığım zaman yirmi dört derece Balık burcunda gerçekleşirken Markab dediğimiz sabit yıldızla da birleşim gerçekleştirecek yirmi üç derecede kavuşum olacak. Markab sabit yıldızı astrolojide üzüntü, keder, sıkıntılı durumlara işaret eder. Sizin de altıncı evinizde gerçekleşecek olması yine sağlığınızla alakalı konularda bir hastalık, bir sağlık meselesi o süreçte gündeme gelebilir. Biraz canınız sıkılabilir. Psikolojik sağlığınızla alakalı da konular gündemde olacaktır yine o süreçte. Hizmet ettiğiniz konularda bir bitiş yaşayabilirsiniz. Ee, ama hani şu da olabilir. dokuz Mart tarihinde de burada bir güneş tutulması gerçekleşecek demiştik. Bu güneş tutulması sırasında bir eylemde bulunursanız, bir niyete geçerseniz eğer bunun sonuçlarını da hızlı bir şekilde hemen on altı Eylül'deki tutulmada alacak olmanız e, mümkün olacaktır. Belki bu konuyla alakalı bir iş değişikliği, iş çevresi değişikliği, iş ortamı değişikliği gibi e, konular gündeminizde olacaktır. Bundan sonra Merkür'le alakalı, e, Merkür'den bahsedelim. Merkür bu yıl e, dört kere gerileyecek. Toprak burcunda gerileyecek, toprak elementinde gerileyecek. Ancak e, öncelikle Kova burcunda başlayacak gerilemeye beş Ocak tarihinde ve yirmi beş Ocak'a kadar da oradan Oğlak burcuna geçerek orada hareketini devam ettirecek. E, şimdi geçen yıl da hava gruplarında gerilemişti aslında Merkür. Dolayısıyla yeniden burada gerileyecek olması, buradan başlaması, belki de burada yarım bıraktığınız bazı işleri toparlamanız için, tamamlayıp kapatmak için o defterleri şöyle bir son kontroller yapabilmemiz, yapabilmemize olanak sağlayacaktır. Ee, sizin yine beşinci evinizde çocuklarla alakalı konular, aşk, aşk hayatınız, sevgiliniz, e, sosyal faaliyetleriniz, hobileriniz gibi, yetenekleriniz gibi tüm konularda e, eksik bıraktığınız, kafanıza takılan, tamamlamayı düşündüğünüz bir şeyler varsa belki onları tamamlamak, tamamen bitirmek e, üzere son kez bir dönüp bakabilirsiniz. Kova'dan sonra Oğlak Burcu'nda gerilemeye devam edecek Merkür yirmi beş Ocak tarihine kadar.
Ve Merkür burada gerilerken biraz daha içe çekildiğiniz, e, evle alakalı konuların gündemde olduğu, yani evde düzenleme yapmak, evde kalmak, evde olmak istediğiniz, belki yeni eşyalar almak ya da işte eşyaların yerini değiştirmek, evi temizlemek, yemek yapmak, pazara gitmek gibi daha gündelik şeylerle uğraşmak istediğiniz, çok fazla sorumluluk almak istemeyeceğiniz bir süreç olacak. Özellikle ocağın son yirmi beş Ocak'a kadar olan son bir haftalık süreçte bunu yaşayacaksınız. Ailenizle de bu süreçte çok önemli görüşmeler yapmamanızda fayda var. Çünkü e, yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilecek bir gerileme olacak. İnatlaşmaların, e, karşıt görüşlerin inatlaşarak, tartışarak e, birbirimize sunulduğu bir zaman dilimi olacak. Diğer bir Merkür gerilemesi yirmi yedi Nisan yirmi üç Mayıs tarihleri arasında Boğa burcunda gerçekleşecek. Bu da sizin ortak kaynaklarınızla alakalı konuları kapsayacak. E, bu süreçte kredi çekmeniz, borç almanız e, hiç uygun olmayacaktır. Ya da yapacaksanız da e, çok dikkatli olmanızda, atacağınız imzalar için okuduğunuz sözleşmeleri hani gerçekten okumanızda, kelimesi kelimesine anlamanızda ve o şekilde imzalamanızda fayda var. Güvenmediğiniz hiç kimseye borç vermemek, borç almamak e, uygun olacaktır. Yine bu süreçte ortak kaynaklarla alakalı konularınız gündeminizde olacak. Aynı zamanda beklentileriniz varsa örneden, örneğin miras, aileden gelecek bir para, eşinizin zammı gibi konular varsa bunlar da o süreçte biraz askıda kalabilir, beklemeye alınabilir, ertelenebilir. otuz Ağustos yirmi üç Eylül tarihlerinde Başak Burcu'nda yılın üçüncü Merkür gerilemesi gerçekleşecek. Bu da yine sizin on ikinci evinize vurgu yapıyor. Bu süreçte gizli düşmanlarınızı düşünebilirsiniz. Bazı konuları çok fazla kafaya takabilirsiniz. Ee, psikolojik olarak kendinizi çökmüş hissedebilirsiniz. Ruhsal olarak kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz. Biraz ataletli olduğunuz, e, hani böyle beynim durdu düşünemiyorum dediğimiz zamanlar vardır. İşte biraz öyle bir zaman dilimi geçirebilirsiniz. Yine bilinçaltınızdaki korkularla alakalı konular gündeminizde olabilir. Günlük hayatınızın içerisinde olabilir. Ve yılın son Merkür gerilemesi on sekiz Aralık ile dokuz Ocak tarihleri arasında Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek ve yeni yıla iki bin on yediye aslında biz Merkür gerilemesiyle giriş yapıyor olacağız. Dolayısıyla yeni yılın başında bu Ocak ayında Oğlak Burcu'nda gerilemeye başlayacak olan Merkür Kova'da gerileyip Oğlak'a geçecek demiştik. O ailenizle alakalı konulara dikkat edin. Evde kalmak isteyeceksiniz, evde bir şeyleri tamamlamak isteyeceksiniz demiştim.
İşte orada bir şeyleri tam olarak tamamlayın. Neyin eksik, nerede sorumluluk almak e, gerekiyor sizin için, kiminle nasıl iletişim kurmanız gerekiyor vesaire. Bunları toparlarsanız eğer en son Merkür gerilemesi tekrar Oğlak'a geldiğinde oradan e, geçmişten gelen bir takım sıkıntıları en azından en aza indirmiş olursunuz ya da hiç yaşamazsınız diyebilirim. E, tutulmalar ve gerilemeler böyle. Bunun dışında gezegen geçişlerine baktığımızda e, biliyorsunuz ki bizim için kadersel önem taşıyan, hatta e, neredeyse kaderimizi gösteren kuzey ay düğümleri, e, ay düğümleri, kuzey ve güney ay düğümü olmak üzere iki tane ay düğümleri burç değiştirdi. Bu zaten aslında en önemli olaylardan bir tanesi. Koç ve terazi aksındalardı e, bir buçuk yıldır. Şimdi Başak ve Balık aksına geçiş yaptılar Kasım ayında. E, ve önümüzdeki bir buçuk yıl kadar süreçte de burada hareketlerine devam edecekler. Jüpiter de Başak Burcu'nda biliyorsunuz. Dolayısıyla o Balık ve Başak aksı sizin haritalarınızda e, altıncı ve on ikinci evleri kapsıyor ve bu evler aslında astrolojide yükseleni de göremedikleri için, biri yükselenin arkasında kaldığı için, birisi de yükseleni göremediği için biraz düşük evlerdir. Daha çok e, zayıf olduğumuz taraflar, zayıflıklarımız, işte korkularımız, hastalıklar e, veya işte elimizde olmayan sebeplerle başımıza gelen bir takım durumlar veya farkında olmadan kendi başımıza iş açmalar gibi durumlar söz konusu olabilir. Şimdi gezegen yoğunluğunuz biraz daha haritanın iradi kısmında yerleşmiş olduğu için aslında hem kadersel hem iradi bir harita görüyorum bu yıl sizler için. Yani bu şu demek, eğer ki kaderinize razı olursanız, boyun eğerseniz evet bir şeyleri değiştiremeyebilirsiniz. Ama hayır, ben istersem en iyisini yaparım ya da istersem başarabilirim diyerek bir konunun üzerine giderseniz ve çok çaba sarf ederseniz iradi olarak bunun üzerinden gelebileceğiniz bir yıl diyebilirim. Gizli işlere bulaşmamanız gereken, e, güvenmediğiniz insanlara sırrınızı vermemeli, ver, vermemeniz gereken e, ve almamanız gereken bir yıl olacağını da söyleyebilirim. Çünkü gizlilikler açığa çıkabilir. Başınızı belaya sokabilirsiniz başkalarının işleri, sırları yüzünden. Hastalıklarla alakalı, sağlıkla alakalı hiçbir şeyi ertelemeyin. E, mutlaka bir dişiniz dahi ağırsa ileride daha büyük bir problem yaşamamak adına hemen doktora gidiş, e, gitmenizde fayda var. Ve iş yeriyle alakalı konular, iş ortamınızda dikkatli olmanızda fayda var. İş değişiklikleriyle alakalı da acele kararlar vermeseniz sizin için daha iyi olur. Bunun dışında Jüpiter dokuz Eylül iki bin on altı tarihinde burcunuza geçiş yapacak. Jüpiter her burçta bir yıl kalıyor ortalama. Başak'taki seyahatini dokuz Eylül'de tamamlayacak ve e, burcunuza geçiş yapacak. Bu çok güzel bir görünüm çünkü Jüpiter e, en kısa tabiriyle bolluk, bereket, e, genişleme ve adalet, iyilik gezegeni. Jüpiter'in terazide olması aslında bir yerde çok çok güzel bir görüntü. Çünkü ikisi de adaletle ilişkilendiriliyor. E, dolayısıyla ben Jüpiter'in terazideyken dengelerin biraz daha e, yerine oturacağını ve adalet dağıtacağını, iyilik dağıtacağını düşünüyorum. İkili ilişkilerde daha uzlaşmacı, daha farklı, birçok konuda büyüyüp genişleyeceğiniz bir zaman dilimi olacak iki bin on altıdan sonraki yıl. E peki şimdi iki bin on altı için hep hastalık dedin, hep e, sanki ruhsal problemler, hep kötü şeyler dedin gibi geldi dediğinizi duyar gibiyim. Evet, aslında iki bin on altı e, hepimiz için biraz zorlayıcı bir yıl. Yani şunu anlamak gerekir ki aslında hani e, işte terazi burçları şunu yaşayacak, koç burçları bunu yap. Hepimizin bir haritası var zaten ve o haritada her şey yazılı. E, ama hani böyle genel hatlarıyla iyi kötü bir yılı anlatmaya çalışıyorum. Neticede bunlar yüzde yüz çıkacak diye bir şey yok. Bunların hepsi birer olasılıktır. E, eş zamanlılık olasılığı vardır. Yani e, bazıları gerçekleşir, bazıları gerçekleşmeyebilir. Hiçbiri de gerçekleşmeyebilir. O yüzden sadece bu tarihlerde söylediğim zamanlara hani daha dikkatli olmakta fayda vardır. İşte fırsat zamanlarında atılım yapmak veya işte zorlu zamanlarda biraz sakin olmak, sabretmek, bir kontrol etmek, gözlemlemek gibi faydaları var astrolojinin bize. iki bin on altı aslında herkes için, dünya için zorlu bir sınav verdiğimiz e, zaman dilimi olacak. Aslında şifalanmaya ihtiyacımız var. Adım adım toparlandığımız bir yıl olacak. iki bin on yedi özellikle sizin için tabii ki biraz daha iyi geçecek diyebilirim şimdiden. Ee, Jüpiter'den belli diyebilirim yani buna. Çünkü kuzey güney ay düğümleri de burcunuzdan çıktı sizin. Dolayısıyla Jüpiter, Jüpiter'le birlikte biraz daha rahatlamış, bir takım şeylerden kurtulmuş hissedebileceksiniz kendinizi. Ee, bunun dışında bu yılın önemli görünümlerinden olan Neptün-Satürn karesi biliyorsunuz yirmi altı Kasım tarihinde başladı. Yıl boyunca da etkisini sürdürecek. Haziran'da da kesinleşecek bir açı bu. En basit tabiriyle hayallerle gerçekler arasında yıpranmak demek. Satürn gerçeklerdir, sınırlanmalar, kısıtlanmalardır. Neptün kaostur, fantazilerdir, kafa karışıklıklarıdır, hayallerin peşinden koşmaktır. İkisi arasında kaldığımız, e, ruhumuzla mantığımızın, duygularımızla mantığımızın çokça savaştığı, kendimizle savaş verdiğimiz bir yıl olacak bu anlamda. Çokça yanılsamalara kapılabiliriz.
Ama şunu anlayacağız. Bir şeyi başarmak için gerçekten çok çaba sarf etmemiz gerekiyor. Gerçekten onun hayalini kurmamız gerekiyor ve gerçekten net olmamız gerekiyor. Ee, zihinsel bir kaosa izin verecek bir açı değil bu. Zaman zaman da psikolojik olarak enerjimizi düşürebilir, kendimizi hasta zannedebiliriz, ee, bitkin hissedebiliriz. Bunlar da açının gölge yönleri. Hemen heyecana, paniğe kapılmamakta fayda var. Yıl boyunca Neptün-Satürn karesi var gökyüzünde, o yüzden böyle hissediyorum galiba diye de kendi kendinize telkinde bulunmayı unutmayın. Ee, iki bin on altı böyle geçecek. Umuyorum, e, her şey gönlünüzce olur. Çok güzel, mutlu bir yıl diliyorum. Şimdiden yeni yılınız kutlu ve mutlu olsun. Görüşmek üzere. Sevgiler.